Çılgın sponsor. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şehirlerin depremlerle yıkıldığı, pandemide birbirimizden çok uzak kaldığımız, canımızın yandığı, ormanlarımızın yandığı, bu dayanışmanın en çok ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde Türk Eğitim Vakfı'nın İzmir'e, İzmir'in de Türkiye'ye bir dayanışma daveti bu davet. Bu akşam bir tek amacımız var. Geleceğimizin teminatı ve bugünümüzün mirasını bırakacağımız gençlerimizin eğitiminde ışık olmak. Bizi yalnız bırakmadığınız için size minnettarız. Hoş geldiniz. 1967 yılında Vehbi Koç önderliğinde kurulan Türk Eğitim Vakfı, eğitimde fırsat eşitliği sağlama hedefiyle 56 yıldır gençlerimizin eğitim yolculuklarına destek oluyor. Eğitimin gücüne inanan değerli bağışçılarıyla birlikte ülkemizin dört bir yanında birçok eğitim tesisi yaptırarak ve binlerce burs sağlayarak gençlerimizin geleceğine katkıda bulunmak için yorulmadan çalışıyorlar. Bugüne kadar yurt içinde 270 bin burs desteği verirken 2200 gencimizin de yurt dışı yüksek lisans ve doktora eğitimlerinde yanında yer aldılar.
Eğitim kültür, eğitim erdem, eğitim medeniyet, eğitim refah, eğitim cumhuriyet, eğitim demokrasi, eğitim Mustafa Kemal ve eğitim umut, eğitim gelecek ve bu umudu, bu geleceği yaratmak için kendinden veren, el ele veren her birinize minnettarım. İzmirli olmakla gurur duyuyorum. Çünkü pandemide, depremlerde, bütün o felaketlerde İzmir el ele vermeyi en çok başaran, en güzel el ele veren kent olmuştur. Bugün de yine eğitim için, evlatlarımız için, gençlerimiz için zamanından, emeğinden veren sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki bu hikayenin öncüsü TEV'e, TEV'in emekçilerine, öncülerine çok teşekkür ediyoruz.
Karsu'ya huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Maalesef karma eğitimin tartışmaya açıldığı bu günlerde yolumuz uzun, zorlu ama umudumuz var ve dipdiri.
Bize bu yolu Atatürk'ün ışığında, Cumhuriyet kadınlarımızla kol kola, omuz omuza yürüyeceğiz. Mustafa Kemal'in düşünü kurduğu hedefe varana dek asla durmayacağız. İnadına sanat, inadına kardeşlik, inadına dayanışma ve inadına, inadına layık Türkiye.
Çimentaş, Melek Özen. Buyurun hanımefendi. Sonra Karabağlı, Luvi Yapı, Ali Karamustafaoğlu. Megapol, Cenk Gökdemir. Teşekkür ediyoruz.
Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Haydi gel birlikte ol, oturup yıldızlarla, bakalım dünyada bir resmimize. Oradaki sevgiler, minik birer birer, nur erişirler bize. Ver, ver elini, yıkalım karanlığı. Ver, ver elini, yıkalım karanlığı. Daha ne bekliyorsun, daha ne bekliyorsun, daha ne bekliyorsun? Ver, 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 ver elini. Daha, daha nice, nice yüzyıllara. Gül mavi şimşir adamın gözlerinde. Gül mavi şimşir adamın gözlerinde. Dönsün dünya, dönsün dünya. La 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 la.
Türk Eğitim Vakfı Eğitim Korosu. Güçlü alkışlarınızla.
Can you see me climbing up and reach the highest sky? Find the love you hide and try to own it. Don't you run away from all the promises you made. Think about the joy you must have had it.
Fark etmedim işaret başka yanlış zaman bak gerçeğe benimle ve çıplak. Ederiz.